Herkese merhaba arkadaşlar. Bim marketlerinde satılan gıda ve temizlik ürünlerine birlikte bakalım. Süper Fresh dondurulmuş pizza tost 125 gramlık ikili paketin fiyatı 8.90. Doktor Oetker'den Ristorante dondurulmuş karışık pizza 340 gramlık pakette fiyatı 14.90. 225 gramlık pakette piliç tenders acılı ve acısız iki farklı çeşidi var. Her biri 9.90. Süper Fresh'ten patates kroket 450 gramlık fiyatı 5.90. 90 gramlık ikili suflenin fiyatı 8.90. Polonez hindi füme eti 200 gramlık pakette fiyatı 11,5 lira. Erpiliç'ten piliç göynük köfte 500 gramlık fiyatı 11,5 lira. Polonez hindi salam 110 gramlık fiyatı 4.90. Maret markasından 210 gramlık beşli dana uzun sosis fiyatı 10.90. Namet 150 gramlık piliç füme 5,5 lira. Danet 250 gramlık dana kavurma 24.90. Namet 300 gramlık dana kangal sucuğun fiyatı 18.90. Kaanlar 500 gramlık topak tereyağı 29.90. Ekici 300 gramlık İzmir tulum peynirinin fiyatı 16.90. Ekici 700 gramlık tost peyniri 28.90. Kerem üçlü avantaj paket labne peynirinin fiyatı 18.90. Marmara Birlik'ten siyah zeytin 2 kilogramlık fiyatı 42.90. Bahçıvan 420 gramlık dilimli beyaz peynir 17.90. Kerem 200 gramlık ballı kaymağın fiyatı 11.90. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Elidor şampuan ve saç kremi ikili avantaj paketin fiyatı 24.90. 200 mililitrelik vücut spreyinin fiyatı 14.90. Papatyalı makyaj fırçaları, allık fırçası, fondöten fırçası, ikili göz fırçası ve pudra fırçası var. Her birinin fiyatı 11.90. Signal ikili diş fırçası 10.90. Farklı renk seçenekleriyle Ice Roller fiyatı 24.90. Mens 150 mililitrelik deodorantın fiyatı 6.90. Mens 250 mililitrelik tıraş köpüğü 5.90. Bloom 2 katlı 32'li tuvalet kağıdının fiyatı 36.90. Axe 4 litrelik yüzey temizleyici 13.90. Queen 3 katlı 12'li tuvalet kağıdının fiyatı 26.90. Ultra Fresh temizleme mendili 80 yaprak banyo ve mutfak için iki farklı çeşidi var. Her biri 9.90. Güldal 750 mililitrelik ultra çamaşır suyu 3,5 lira.
Unibaby 72 adet ıslak havlunun fiyatı 4.95. Mr. Green selülozik bulaşık süngeri pakette 2 adet var. Fiyatı 3.95. Parex üçlü renkli bulaşık süngeri 3.95. Piril bulaşık makinesi temizleyici üçlü tabletin fiyatı 19.90. Persil 6,5 kilogramlık toz deterjan 49.90. Piril 2,5 kilogramlık sıvı bulaşık deterjanı 17.90. Mark 250 mililitrelik çamaşır makinesi temizleyici 12.90. Piril markasından 80'li bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 69.90. Alışveriş çantasının fiyatı 2 lira 25 kuruş. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Büyük boy alışveriş çantasının fiyatı 3 lira 45 kuruş. BİM marketlerinin aktüel ürünlerini beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.